Arkadaşlar bugün
Evet, ilk başta valiz hazırlayacağız.
Bir tam sığmıyor, sonra valiz lazım.
Evet, şu an valiz hazırlıyoruz.
Bayım ben. Ama şey diyor. Yakıtıcı. Ama kimsenin eli yanmıyor.
Sonra bunları dizelim. Koyduk. Oyuncak koyduk birkaç tane. Burada kıyafetlerimiz falan var.
Ben bunu aldım sulu. Saçlarımı kesmişim.
Koysak. Koyduk buraya.
Şimdi
Yukarıda koltuğun üstünde de kıyafetleriniz vardı.
Evet, onları da sonra koyacağız. Sonra popiti buraya
Popit aldım.
Ne koyuyorsun Sarp?
Popit koyacağız. Popiti buranın üstüne koy.
Böyle
Orası var. Tamam o popitleri de buraya koyalım onlar. Ama orada kaybolur. Koy buraya. Buraya koyalım. Diğer popit bu kadar yeter Sarp. Oyuncakları.
Eksik olan neler var sence daha?
Birkaç tane kıyafetimizi daha koymadık.
Bu sopanın adı neydi?
Sonuyorum. Sopa.
Peki onu niye götüreceğiz?
Tavsa.
Evet, valizimiz hazır mı?
Buraya
Seyahat için hazır mıyız?
Evet.
Ay, arkadaşlar.
O ne?
Tişört.
Onu da mı koyacaksın? Evet.
Sarp ama katlamalıyız.
Su alayım.
Sarp, suyu öyle koymayacağız. Suyu daha sonra uçaktan indikten sonra koyacağız. Çünkü uçağa su almıyorlar. Valizde de su koymak çok doğru değil. Tamam mı? Zaten kullanamayacağız valizdeki suyu. Tamam mı?
Zaten
Suyu çıkaralım çaktırmadan.
seyahatimizin başlamasına 3 gün var. Valizimizi hazırladık. Hala eksikler var. Onları da tamamladıktan sonra seyahatimize çıkmaya hazır olacağız. Tamam mı?
Evet, çok iyi, süpersin Sarp. Kitap koymak çok doğru. Orada kitap okuruz. Onu ben sana okurum. Abin okur. Ablan okur.
Çok büyük açıldı ki.
Eksikler bitmiyor.
Bak buraya koydum. Arkadaşlar valizimizi hazırlama kısmı bu kadardı.
Video bitti.
Bir dahaki videomuzda seyahatimizi çekeceğiz.
Evet. Ama başka bir gün yapacağız.
Bay bay.